Hallo Leute, bu videomuzun konusu Almanca'da unbestimmte yani belirsiz artikeller. Arkadaşlar, belirli artikellerimizi bir önceki videomda bahsetmiştik. Eğer ki kafanıza takılan bir nokta varsa o videomu izleyebilirsiniz. Şimdi ise belirsiz artikellere bakalım. Arkadaşlar, Almanca'daki bizim belirli artikellerimiz neydi? Der, die, das ve plural die artikeliydi. Ve arkadaşlar, bunların karşılığı olan belirsiz artikellerimiz ise der da ein, die de eine, das da eine artikelidir. Ve arkadaşlar, plural die artikelimizin belirsizi yoktur. Buna dikkat edelim. Ve arkadaşlar, belirsiz artikellerin cümleye, kelimeye verdiği anlam şudur. Ein Mann yani herhangi bir adam. Daha önceden hangi adam olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Eine Frau herhangi bir kadın. Ein Kind herhangi bir çocuk. Yani o an biliyoruz, o an bahsedilmiş, ilk kez önümüze gelmiş bu bizim. Ve arkadaşlar, şimdi örneklerimize bakalım. Was ist das? Bu ne diye biri bize soru sorduğunda ve biz orada belirsiz artikel kullanmamız gerekiyorsa das ist ein Tisch. Bu bir masa. Das ist eine Tasche. Bu bir çanta. Das ist ein Handy. Bu bir telefon. Yani daha önceden bilmiyoruz yani. Bu ne? Zum Beispiel bu bir telefon diyelim, tamam mı arkadaşlar? Was ist das? Das ist ein Handy. Bu bir telefon anlamına gelmektedir. Kişiler için sorduğumuz soru kalıbımızda ise wer ist das? Bunu soruyoruz ve arkadaşlar cevap veriyoruz. Das ist ein Mann. Bu bir adam. Das ist eine Frau. Bu bir kadın. Das ist ein Baby. Bu bir bebek. Diyelim ki arkadaşlar çocuğunuz var. Geldi, bir tane fotoğraf almış eline. Diyor ki wer ist das? Bu kim? Siz de cevap veriyorsunuz. Das ist ein Mann. Bu bir adam. Das ist eine Frau. Bu bir kadın anlamına gelmektedir. Yani o adamın, o kadının, o çantanın daha önceden bir bilginiz yok onlar hakkında. Bu anlamı vermektedir bize belirsiz artikeller. Ve arkadaşlar, dikkatinizi çekmem gereken bir nokta daha var. Bu ise bir isim cümlede ilk kez geçiyorsa artikeli belirsiz artikeldir. Çünkü neden? Daha önceden biz bilmiyoruz bunu, o yüzden. Ama aynı isim cümlede ikinci kez geçiyorsa nesnenin hangisi olduğu belli olduğundan artikeli belirli olur. Zum Beispiel, ich habe ein Buch und das Buch ist sehr interessant. Diyoruz ki benim bir kitabım var, evet, ve bu kitap çok ilginç. Şimdi arkadaşlar, ilk başta belirsiz artikel kullandım. Neden? Çünkü bende birçok kitap olabilir, değil mi? Farklı birçok kitap olabilir. Diyorum ki benim bir kitabım var ve diyorum bu kitap, yani bu o kitap çok ilginç anlamına gelmektedir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan herhangi bir nokta olursa yorumlarda yazmayı unutmayalım. Ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim. Tschüss.